Bacılar, haydi kardeşler. Hazırlık akına bitecek. Ha gayret. Haydi. Haydi daha hızlı. Haydi. Haydi. Kolay gele.
Ana, bunca hamur nasıl yetişecek?
Heh. Yetişecek kızım, yetişecek. Haydi. Haydi daha hızlı.
Hele bak. Ana, bu ekmek hangi alpı doyurur ha? Bununla gazi bile doymaz.
Gayret eden zaferi bulur kızım. Alplarımız akına gidecek. Kim bilir kaç gün sonra gelirler ha? O yüzden daha çok çalışmamız gerek. Haydi. Her açtığımız ekmek, her pişirdiğimiz aş alplarımıza kuvvettir. Haydi.
Bala Hatun, fütuhat için alplarla ben de hazırım.
Bilirim yiğidim, bilmez miyim? Ama imdilik burada obada size ihtiyaç vardır, he mi?
Ha, sen bize haber et. Yeter Bala Hatun.
Boğaç Alp, Boğaç Alp. Boğaç Alp, hadi sallanmayasın.
E haydi.
Maşallah yiğitlerim, haydi, haydi. Fütühat yalnız kılıçla olmaz bacılar. Ekmekle, aşla, duayla olur, he? Her ocağın közünde, her sofranın ekmeğinde fütühat kokusu olmalı. Değil mi? Haydi. Hadi kızım, hadi. Sen de edersin, he?
Gelin kaynana toprağından olur derler. Haklılarmış. Ay maşallah.
Sen de kimsin? Yoksa göçerlerden misin?
Osman Bey'le tanışılmaya geldim.
Osman Bey yoktur. İmparatorla görüşmeye gitti.
Demek Osman Bey imparatorla görüşecek kadar kudretli ha.
Oo, sen Osman Bey'i hiç bilmezsin. Uçlarda ondan iyisi yoktur. Sen balta mı kullanırsın?
Bana da öğretirsin değil mi?
De hele çift pusatlı yiğit. Senin adın nedir?
Gazi Alp'tir.
Eyvallah. İyi. Öğretirim ama sen de bana uçlarda vaziyet nedir anlatasın.
Anlatırım.
Bu uçların kaderi İznik'te yeniden yazılacak. Bakalım yapacağımız bu konuşma bize bereket mi getirecek yoksa sıkıntı mı?
Beyim, İmparatorun bizi buraya çağırmaktaki maksadı ne ola?
Bu topraklarda oyun bitmez. Yeni bir nizam kurulacak. Biz bakalım ne tarafta olacağız.
Allah bizimledir beyim. Gerisi mühim değildir.
Roma İmparatorluğu'nun nadide ve yüce şehri. Hristiyanların fethedilmek bilmeyen ebedi kenti. Nikea'ya hoş geldiniz Osman Bey.
Vaktiyle atamız Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ın fethettiği bu şehre hoş bulduk. Komutan.
Yüce İmparatorumuz Andronikos sizi bekliyor Osman Bey. Buyurun.
Ay maşallah alplara. Haydi yiğitler vurun pusatları. Daha hızlı. Heh.
Hele bana bakasın indi emme. Çifte pusatı çok iyi kullanırım. Ama balta kullanamam. Onca talim yaptım. Hala elimden kayar. Hatam nedir emmi söyleyesin.
Çünkü baltayı çok sıkı tutarsın. Maharet sıkı tutmakta değil, dengeli tutmaktadır. Şimdi beni izleyesin.
Hey maşallah.
Arkadaşlar, bu yabancı da kimdir balta sallar?
Vallahi hiç görmedim ama pek iyi balta kullanır. E'sin Aykut Çavuş.
Ha.
Bu yiğidin sırtını yere çalabilecek mi ha?
Haydi bakalım.
Emmi, sen ne ettin öyle?
Baltan sadece pusat değil, senin kolun kanadındır. Eğer böyle düşünürsen hiçbir vakit elinden düşürmezsin.
Buyurundur emmi. Vallahi sen pek yaman çıktın ha. Maşallah.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Demek pek yaman balta savurursun ha ihtiyar.
Kendini övmek hamlıktır. Lakin evvelallah bugüne kadar bileğimizi bükecek yiğit karşımıza çıkmamıştır.
Ah. O vakit çıkasın meydana da gösteresin yiğitliğini.
Biz hiçbir vakit talimden geri durmamışızdır. Haydi bakalım, göster marifetlerini.
Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Haydi kardeşim. Kardeş!
Eyvallah. Eyvallah.
Hay maşallah. Maşallah.
Ey gidi.
Ay maşallah. Sana ihtiyar dediler ama iki alpın da sırtını yere çaldın.
Eyvallah. Bileğiniz pek kaviymiş yiğitler. İyi dövüşürsünüz.
Eyvallah. Eyvallah. Hele, hele diyesin. Benim bileğimi büken, ahanda bu gürzümü düşüren bu cengaver yiğidin adı nedir?
İlahi kelimetullah yolunda gaza eden bir alpım. Hepsi budur.
Ay maşallah. Maşallah. Eyvallah.
Osman Bey'i görmek ümidim ama işittim ki imparatorla görüşmeye gitmiş. Ne de gitti bilen var mıdır? Ne de gitti bilmeyiz. Biz de beyimin yolunu gözleriz. Menzilimiz Osman Bey'e gelen de belli olacak.